Ben annemi annelikten reddetmiştim. Dünü köpek parçalamış gibi demişti ama babalar. İşte böyle oluyor ya. Bak seni sokağa atarım. Gerçekten seni sokağa atarım. Karam. Hazırsan let's go baby. Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Şimdi size mükemmel bir, benim için mükemmel, <laughs> sizin için de umarım mükemmel olacak bir videoyla karşınızdayım. Artık yaz geldi. Gerçekten bu yaz geldi cümlesini kurmak istiyordum, anladınız mı? Ama gerçekten geldi yaz ya. İstanbul'a bir türlü yaz gelememişti biliyorsunuz. Sürekli bir yağmur, sel içerisindeydik gerçekten. Yağmur, soğuk falan. Ama yazın geldiğini nasıl anladım? 2 gün üst üste dışarıda hava soğuk gibi görünüyor ama 25 derece. Yanıyorum mesela, kazakla çıkıyorum falan dışarı. Korkunç. Ben de dedim ki artık bu olaya bir dur vereyim. Cümlelerim. Artık bu olaya bir dur diyeyim dedim ve kışlıklarımı kaldırıp yazlıklarımı çıkardığım bir videoyla karşınızdayız. Bir de yazlık kıyafetler almıştım kendime, onları da göstereyim dedim size. Böyle hem iş yapıp hem de size video çekip kıyafetleri gösterdiğim bir video olacak. Bu arada dolabımı da azaltmayı düşünüyorum. Çünkü kışın mesela diyelim ki şöyle yapacağım. Bakacağım mesela neyi giymemişim, tamam mı? Uzun süredir neyi giymiyorsam onları bir yere koyup birine vermeyi düşünüyorum. Şimdi benim dolabım böyle iki kapaklı yerinde askılıklar var. Bu askılıklarda mesela montlarım falan var. Bunları kaldıracağım. Şöyle bir blazer ceketim var. Bu blazer ceket giyilir çünkü yazında kullanıyorum. Yazlıkları şöyle koyacağım. Şöyle bir gömleğim var. Bu zaten yazlık. Şöyle bir etek var. Bu da yazlık. Bunlar tamam. Şöyle bir ceket var. Gömlek ceket var. Bu da kullanılır. Şöyle iki tane gömlek var. Bunlar zaten yazlık. Ama sorun şu şimdi. Ben bunu giyiyorum. Şunu hiç giymedim mesela. Acaba giyilir mi ya? Neyse dursun. İşte böyle oluyor ya. Giyilir mi diyorum. Dursun diyorum yani, giyilebilir diyorum. Neyse dursun o. O belki giyilir. Şöyle elbiselerim var. iki tane. Biri gri. Bu gri elbiseyi giyer miyim? Giyebilirim. Çünkü güzel. Giyerim galiba. Bunu direkt asıyorum böyle. Bu zaten giyilecek yani yazın. Yazlık. Şöyle bir montum var. Bunu hiç giymiyorum. Bu sene hiç giymedim. Ondan önce giyiyordum ama bu sene hiç giymedim. Gelecek yılda yüksek ihtimalle giymeyeceğim için bunu birine vereceğim. Burada elbiselerim var. Şöyle bir tane şöyle çizgili elbisem var. Bir tane böyle var. Bunları hep kendim diktim bu arada. Bir de böyle kahveli falan gibi bir elbise var. Bunlar da giyilir. Burada da bir tane elbisem var. Bu elbise aslında kışlık. Ama ben bunu bazen yazında giyebiliyorum. Şöyle bir gömlek var. Burada pantolonlar var. Bu pantolonları da giyerim. Ama bunları mesela pantolon bölümüne alacağım. O yüzden dursun. Geldik buna. Bu bir mont. Bunu giyiyorum. Benim kışlıklar bölümüne gidiyor. Bu da böyle bir montum. Kaşe. Bu da kışlık. Bunu da giyiyorum yani. Giymeseydim birine verirdim.
Şu elbisem yazlık zaten. Bunun buralarını ben işlemiştim. Şurada da bir tane pantolonum var. Bir tane eteğim var. Pantolonu pantolon bölümüne koyacağız. Eteği de etek bölümüne koyacağız. Şöyle bir tane gömleğim var. Bunu da giyiyorum. Şöyle bir trench coat almıştım ben. Tamam, uzun, bayağı uzun bir trench coat. Ama ben bunu hiç giymedim ve büyük ihtimalle de giymeyeceğim. O yüzden bunu da birine vereceğim. Böyle bir elbisem var. Bunu zaten giyiyorum. Sonracığımına. Şurada şöyle bir eteğim var. Bunu giyiyorum. Bu mükemmel elbisem. Buna da bayılıyorum. Yazın çok güzel oluyor. Burada da bir eteğim var. Bunu da giyiyorum. Yazlık bunlar. Bunları şimdi alacağım. Şu var. Bunu da kaldırıyorum çünkü artık havalar ısındı yani. Trench coat. Bunu da giyiyorum. Bu yıl mesela çok giymedim ama arada sırada işime yarıyor yani. Şurada da bir tane gömleğim var. En sevdiğim gömleğim bu bu arada. Şu da siyah elbisem. Bunu da ben dikmiştim. Bunlar böyle de çok güzel oluyor. Burada en beğendiklerim. Tulumum tabii ki. Yani giyiyorum onu, her zaman giyerim. Şu da o ceketin eteği. Bunu da giyiyorum. Blazer var yine ama bu blazer kalın bir blazer. O yüzden bunu büyük ihtimalle yazın giymem. Burada da iki tane elbisem var. Şunu yazın giyemem çünkü çok kalın. Gerçekten kalın. Yani normalde giyiyorum jileleri yazında ama bu ekstra kalın. Bunu o yüzden kaldıracağım. Şu elbiseyi bunu da giyerim diye düşünüyorum. Şöyle de bir tane elbisem var. Bu tam yazlık zaten. Bunu da yazın giyeceğim. Şöyle bir eteğim var. Tamam. Tam kışlık bir etek. Yani gerçekten kışlık bir etek. O yüzden bunu kışlıkların arasına atıyoruz. Burada elbiselerim var. Bunlar yazlık. Tam yazlık elbise. Bunların hepsi ters. Çünkü yazlıklarımın arasından çıktılar. Bu da yazlık bir elbisem. Şöyle bir tane daha elbisem var. Bunlar hep elbise işte. Yazın hep elbise giyiyorum o yüzden. Şimdi yan taraftayız. Yan taraftakiler de genelde kazaklarım falan burada. Yani kazaklarım işte, geceliklerim falan. Kısa kollular. Mesela kısa kollu, kısa kollu, kısa kollu, kısa kollu, gecelik. Bunlar da gecelik. Eşortman. Bunlar da kısa kollu. Bunların hepsi duracak. Çünkü yazlıklar yani kısa kollular. Şimdi bu da eşortman. Eşortmanlar da duruyor. Bu da gecelik, yazlık geceliklerim. Kısa kollu, yazlık. Şunu ayırıyorum kışla. Bu sweatshirt, kısa crop bir sweatshirt'üm var. Bunu çok seviyorum. Birazcık tüylendi sadece. Ama şöyle crop. Yarısında lastik var, yarısında yok falan bir deseni var. Babam demişti ki üstünü köpek parçalamış gibi demişti ama olsun. <laughs> Babalar. Şu da şöyle bir... <laughs> O kadar saçma ki. Bunu giymeyeceğime eminim. Ama duruyor benimle birlikte. Belki evde giyerim. Yazlık ya, tiril tiril. Şu etek var. Bu eteği de birine vereceğim. Çünkü ben giymiyorum yani. Sonra burada kısa kollular. Alt tarafa geçiyoruz. Şöyle bir sweatshirt'üm var. Bu benim. Bak, bu benim ilk sweatshirt. Bunun önünde çizgi film var ya, onun deseni var. Ve annem benim bunu aldığımın ikinci yıkamasında falan 90 derece yapmış ve önündeki bütün desen gitmişti. Annemle büyük bir kavga etmiştik bu sebepten dolayı. Ben annemi annelikten reddetmiştim. Küçüktüm ama <laughs> yani hani ilk sweatshirt'üm ya. Çok üzücü şeyler yaşanmıştı ama ben hala işte o travmayla birlikte bunu giyiyorum.
Bu travmamı da anlatmak istedim şahsen. Buna da bayılıyorum bu arada. Bu eşortman altım da çok güzel. Sadece ön kısmı bana birazcık bol geliyor. Şöyle bir eşortman. Ön kısmı bana birazcık bol geldiği için çok giyemiyorum ama kışlık bu da. Bunu da kaldırıyoruz. Şu mükemmel sweatshirt'üme bakın. Allah'ım dur. Burnum kaşındı. Çok iyi değil mi? Mükemmel. Bu var bir de. Bunları zaten büyük ihtimalle videolardan görüyorsunuz. Bunun da rengine falan bayılıyorum. Ev şortu. Sonrasında Rabbim yardım. Patiğim. Şu da benim çorap hurcum. Şimdi bunun içindekileri de ayıklayacağım. Kışlık yazlık diye. Ama çoraplarımı görmeseniz de olur. Düz çorap işte yani. Burası okey. Şimdi gelelim başka bir bölgeye. Birazcık küçüleceksiniz, tamam mı anne? Sakin olun. Tamam. Şimdi ayağımın altı kışlıklarımla dolu. Bu raflar var. Raflarda genellikle %100 kışlıklarım var. Şimdi mesela bu ördüğüm şeyler. Bunlar hep kışlık yani. Bunları hemen atıyoruz. Bunlar kışlık. Bu da kışlık. Bunları biliyorsunuz zaten. Bunların hepsini ben ördüm. Sadece burada bu şapka yazlık. Şapkayı koyacağım. Bu da kışlık. Bu da balaklava biliyorsunuz. Biliyorsunuz diyorum da belki sadece bu videoyla gördünüz. Bu da kışlık. Bunu da kaldırıyorum. Şu da kışlık ama bunu hiç kaldırasım yok. Çünkü yazın giymek istiyordum. Bunu öreceğim bir de, bunun devamı var. O yüzden bunu kaldırmıyorum. Çünkü devamı var. Yani üstüne bir şeyler örmem gerekiyor. Bunu yine buraya koyuyorum. Bunu da buraya koyayım. Dursun burada. Bir alt rafta benim pantolonlarım var, tamam mı? Pantolonlarımın çoğu benim yazlık. O yüzden şimdi bu mesela yazlık bir pantolon. Bu da kol. Ama bu pantolonu ben hiç giymedim, tamam mı? Ve giyeceğimi de düşünmüyorum açıkçası. Pantolon güzel. Cool falan. Ama ben bunu giymiyorum yani. Birkaç ışık sıkıntısından dolayı sizi şey yapmak zorunda kaldım. Yerinizi değiştirdim. Şöyle bir pantolonum var. Arkadaşım vermişti. Bu Zara'dan almış. Tamam, hiç giymemiş falan. Bana verdi ve bayıldım. Ama 34 beden. Ben buraya ilk geldiğimde oluyordu bu bana. Çünkü ben buraya geldiğimde 34 bedendim. Şu an 38 beden oldum.
Kaç beden oldu? Yani iki beden büyümüşüm.
Bunu giyebilmek için kilo vereceğim. Sorgulamayın beni. Bu siyah kumaş pantolonum zaten. Bu da çok güzel bu arada. Bunu herkese öneririm. Hatta yenisini tekrar aynısını almak istiyorum. Adax'tan almıştım. Kumaş pantolon her şeyle oluyor. Ben genelde işe giyiyorum ama normal günlük hayatta da gayet güzel. Sonra burada bir tane siyah pantolonum var. Burada bir tane beyaz pantolonum var. Bunu da Elsi'den almıştım. Çok güzel yani, mükemmel. Sadece şurası birazcık tüylendi, o kadar. Sonra bu pantolonum herkes bayılıyor. Bunu da Facto'dan aldım. Böyle kargo pantolon. Üstünüz de o kadar böyle kalıp ve güzel duruyor ki almanızı tavsiye ederim. Ben çok beğeniyorum. Herkes çok beğeniyor giydiğimde. Bu da mükemmel. Bunu da kaftın bu. Çok güzel yani. Tam yazlık. Zaten rengi, kumaşı, her şeyi yazlık. Bu da Elsi'nin bir pantolonu. Bu zaten tiril tiril. Tam yazlık pantolonlar var ya, onlardan, o kumaştan.
Böyle bir bol bol bir kot pantolonum var. Bunu da çok seviyorum. Bunu da giyerim büyük ihtimalle. İşte kahverengiyle birlikte kaldırırım bunu da diye düşünüyorum. Bu Pull&Bear'dan böyle bir sweatshirt. Şöyle bir mavinin sweatshirt'ü var. Bu da gidiyor. Şöyle bir sweatshirt var. Bu sweatshirt. <laughs> Babam nefret ediyor bu sweatshirt'ten. Çünkü çok büyük XXXX'ler. Bunu böyle yaz kış giyip gezebilirim yani. Mük. Şöyle bir sweatshirt'ümüz var efendim. Şöyle bir sweatshirt'ümüz var. Bunu hiç giymedim biliyor musunuz? Bence bunu birine verebilirim. Verdim gitti. Hiç giymediğimi veriyorum. Şöyle bir sweatshirt'üm var. Bunu da hiç giymedim ama giyerim yani mavi. Böyle bir kazağım. Bu da Elsi'den almışım. Güzel ama değil mi? Birazcık tüylendi ama kazak sonuçta yani tüylenir. Ve bu bayağı tüylenesi bir kazak. Yan tarafta da uzun kollu tişört gibi body'lerim var. Şöyle bir tane uzun kollu şeyim var. Bu aslında spor üstü ama ben bunu elbiselerimin altına giyiyorum. Çok güzel bu. Şuna bak. Mükemmel. Yani şu parça. Sonra bir alt çekmecede burada iç çamaşırlarım var. O yüzden bunları kışlık ve yazlık olmadığı için ayırmıyorum doğal olarak. Bir alt tarafta şöyle bir tane şeyim varmış. Bunu hiç giymedim mesela. Ama giyerim, anlıyor musunuz? Bunu giyerim. Gömleğim var böyle. Bu çok tatlı. Saten bir gömlek. Bunu mesela üst tarafa çıkartabilirim. Şöyle bir gömleğim var. Bunu da mesela çıkartayım dışarı. Collins'in bu da incecik bir tane gömlek. Burada atkım var. Bunu kaldırıyorum. Gömleğim var. Bunu da çıkartıyorum. Hazırız. Burası da bitti. Orası da bitti. Şimdi kapı arkası gelin. Kapının arkasını görüyorsunuz, korkunç durumda. Ama birazdan iyi duruma gelecek. Bu dursun çünkü bu yarım ya. Bunu arada belki giyiyorum yani. Bu da duruyor. Ceket. Bunu kaldırıyorum. Kışlıklara. Şöyle bir ceketim var biliyorsunuz. Ceket değil bu ne. Böyle bir şey işte yani. En sevdiğim şeylerden biri. Deri ceketimi de artık kaldırmanın vakti geldi. Gerçekten geldi yani. Hissediyorum onu. Tamam, hazırız. Şimdi odayı toplama zamanı. Toplama zamanı değil. Şimdi size yazlıklarımı göstereyim. Şöyle bir elbisem var. Bunu bilen bilir. Zaten Reels videolarımdan da biliyorsunuz. Bu eski. Bunu hemen koyuyorum tekrar. Şöyle bir pantolon aldım yeni. Bu şöyle bir şey. Mükemmellik ötesi. Nereden alınmış? Kotondan alınmış. Şeylerini de açıp yerine yerleştirelim. Şöyle bir sıkıntımız var. Benim annem terzi ve ben buradaki terzilere güvenmiyorum. Ve bunun paçası da hala yapılmadığı için ben hala giyemedim. Bunu uzunca bir süre önce almıştım hatta yani. Şu dünyadaki en güzel pantolon. Bu da kotondan aldım. Şöyle bir paraşüt pantolon. Bu renge bakar mısınız? Mükemmel. Bunu da hemen pantolon yerine koyuyorum. Bu arada bunların fiyatlarını falan söylediğim bir videom var. O yüzden geçiyorum yani. Şöyle bir gömlek. Dünyanın en güzel gömleklerinden biri. Rengi mükemmel. Yine bu da kotondan. Da onun o gömleğin aynı kotondan pembesi. Şöyle güzel çoraplar aldım. Bunlar da çorap bölümüne. Street Box'tan almışım. Şöyle bir tulum. Tulumlara bayılırım bilirsiniz. Şöyle bir tane daha pantolon. Da E'si'den alındı. Şöyle bir şey. Son zamanlarda yaptığım en iyi alışverişlerden biri.
Bu yeleği aldım. Elsi'den aldım. O kadar güzeldi ki. Ve çok kaliteli. Gidin bulursanız alın. Çok kaliteli ve çok güzel duruyor üstünüzde. Sanırım yıllarca giyeceğim yani. Ve bulursam indirimde bej rengi de var. Bej rengini de alacağım. Şimdi her şeyi toparlama zamanı. Yatağın üstünde yazlıklar var. Onları yerleştireceğim. Kışlıklar var. Kışlıkları bavula kaldırmayı düşünüyorum. Bavulu getirip önce kışlıkları kaldıracağım. Allah'ım. Rabbim. Şimdi benim böyle bir bavulum var. Bunda da kullanmadığım kıyafetler var. Onları da ayıklayacağım. Şimdi kışlıkları vakumlu hurca koyuyorum ki kaldırayım yani. Burası böyle. Böyle oldu. İşte gömleklerimi falan astım. Size gösterdiğim her şeyi buraya astım. Asılacakların hepsini buraya astım. Karam oyuncak değil annem bu. Kısa kollu gecelikler, şortlar, mortlar. Buraya havlularımı koydum. En altta da bu çorap şeyim. Bu da çantam. Çorap ve çanta. Buranın ilk çekmecesi böyle. Buraya yazlık pantolonlarımı koydum. Karam. Karam. <laughs> Gerçekten. İpini çektin. Ölüm fermanın yazıldı. Ölüm fermanı yazıldı senin. Şimdi buraya böyle işte pantolonlarımı koydum. Bu size gösterdiğim pantolonları falan da buraya koydum. Hepsini koydum. Şurası eteklerim. 3 tane eteğim vardı. Oraya koydum. Bir de bu eteğim. Sonra bir de burada ne var? Heh. Şapkam var, o kadar yani. Bunlar. Birinci çekmece bu kadar. İkinci çekmecede de pantolonlarım var. Kot pantolonlarım ve normal karam. Normal pantolonlarım var. Hadi görüşürüz. <laughs> Karam çık. Ölürsün, orada kalırsın. Havasız kalırsın. Çık. En alt çekmece. Karam izin verirse en alt çekmece açayım. En alt çekmeceye böyle başörtülerimi falan koydum. Karam sakın. Bak sakın bak. Orada sakın. Tamam, orada kal. Sonra burası üstlerimin olduğu yerler. Bunlar kısa kollu tişörtlerim. Evet, odamın haline bakın. Tertemiz oldu. O eski halinden eser yok şimdi. Dınını ızdırap içinde ağlıyorum şimdi. Bu arada elimde bununla gezmemin sebebi ne biliyor musunuz? Karamı eğitiyorum. Habire ıstırıyor. Her yerim yara bere içinde oldu. Biri görse yolda bir beni dövüyorlar sanacak. Seni gebertirim eğer ki. Bak seni sokağa atarım. Gerçekten seni sokağa atarım. Bak herkesin gözü önünde bana işkence ettirme kendini. İşkence etmiyorum ama yani mesela ıstırıyor ya. Su fışkırtıyorum suratına. Bence bir eğitimdir. Gördüğünüz gibi odam tertemiz oldu. Her tarafı düzenledim. Her şeyi yerli yerine koydum. Pantolonlarımı, yazlık pantolon, kışlık pantolon falan.
Yazlık kışlık pantolon falan diye ayırdım güzelce. Her tarafı tertemiz ettim. O kadar mutluyum ki artık hava soğuk bile olsa, yani soğuk olduğunu sandığımda bile ince giymiş olacağım ve mutlu olacağım. Kışlıkları vakumlayıp koydum ama vakumlu poşetim sanırım delikmiş. Yani tekrar hava aldı. Çok üzüldüm gerçekten. O kadar emek, çaba sarf et sonra hava alsın. Neyse bir şey olmaz. İnsanlara vereceğim şeyleri de böyle bir poşete koydum. Buraya koydum. Kızlar falan bakar, alacaklarını alırlar. Gerisini veririz birilerine. Tan sesini duydunuz mu? Kafasını çaktım. Bu kadar. Mutluyum. Bu videoya dahil olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öptüm. Bye. Bye bye. Size de sıkayım. Ay ne kadar da komik bir kapanış. <laughs> Hocalarım şey diyordur. Ekstra güzel kapanışlar yapabilirsiniz. Video geçişleri yapabilirsiniz. O sırada benim max kapanış. <laughs> Karam kalk buradan şimdi dövdürtme kendini.